Merhabalar sevgili boğa burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Şubat ayı burç yorumlarıyla karşınızdayız. Şimdi başlayalım. Şubat ayına öncelikle bir zaferle ve bir kaygıyla giriyorsunuz. Şöyle diyelim, bir başarı elde ediyorsunuz. Ama bu başarıyı elde etmek, tamam evet sizi çok iyi hissettiriyor insanların karşısında ama içten içe geceleri uykularınız kaçıyor bu yüzden. Yani bu kazandığınız şey her neyse geceleri sizin uykunuzu kaçırıyor sevgili boğalar. Bu şey, bu şey neyle ilgili olabilir? Yani kader çarkıyla çıkmış. Yani çok aslında şanslı ve kadersel bir şeyi anlatıyor ama hani şey olarak tam olarak ne olabilir? Onu bilemedim şu anda. Ama hani kader çarkıyla bu şey gerçekten hani kazandığınız bu zafer e, güzel yani en nihayetinde. Ama siz endişeleniyorsunuz. Niye endişeleniyorsunuz ki? Bir kart seçeceğim. Aa, ya, ya. Niye endişeleniyorsunuz? Çünkü e, <laughs> ya şimdi çok duygulandım. <laughs> Hakikaten duygulandım. Şimdi şey çıktı, kılıç üçlüsü çıktı. Şöyle, yani kazandığınız bu zaferin insanlar sahte olduğunu söyle, yani şöyle, atıyorum örneğin diyelim işte bir sınavı kazandınız, örnek veriyorum. Diyecek yani endişelisiniz çünkü bu sınavı kazanmak zor. Ve siz e, de hani aslında kupa asıyla bu kazanmak istediğiniz şeyi çok kazanmak istemişsiniz ve işte çok istediğiniz için sanki yani, e, Allah da demiş ki ya tamam kulum bunu çok istiyor olsun şeklinde bir şey var hani. Ve siz de yani bunun nasıl olduğuna inanamıyorsunuz. Ee, ve endişelisiniz. Endişenizin sebebi sanki birileri bu zaferinizi zin sonucunda size sizin kalbinizi kırmasından korkuyorsunuz. Ya tamam evet bir zafer elde ettim ama diğerleri kalbimi kırarsa peki, yani sen işte haksız zafer elde ettin şeklinde. Çünkü çok da herkesin kazanabileceği bir zafer değil gibi görünüyor. Bence e, böyle düşünmeyin sevgili boğalar. Çünkü kader çarkıyla bu zaten sizin kaderinizde olan bir şey. Yani şöyle, siz eğer bu zaferi kazandıysanız bu sizin zaferinizdir. Her ne şekilde kazanmış olursanız olun, sizin için kolay olan şey bir başkası için zor olabilir. Bilemeyiz. Ama o kadar kalpten istemişsiniz ki bu şeyi. O yüzden olmuş zaten.
Yani temiz bir niyetle istediğiniz için büyük ihtimalle olmuş olabilir. Yani çok sevin ama kalbim bir ponçik boğalar izliyor kesin beni. Ee, üzülmeyin. <laughs> Yani üzülmeyin. Boğaları seviyoruz. Ee, devam edelim. Şimdi e, korkunuzun sebeplerinden biri değnek kralıyla çıkıyor. Yani nasıl? Şimdi siz değnek prensesiniz, karşı taraf değnek kralı. Anladım. Yani şimdi siz bir zafer kazanmışsınız ama bu zaferi kime karşı kazanmışsınız? Yani şöyle iki, iki kişilik bir diyelim mülakat vardı sevgili boğa burçları. Oradan devam edelim. Biri de, değnek kralı, biri de prens. Yani biri sizden çok daha iyi. Örnek verelim. Doktora mülakatına giriyorsunuz diyelim. Tamam diyelim. <laughs> Ee, karşıdaki insan sizden çok daha fazla dil biliyor, çok daha iyi, işte sizden çok daha iyi okullarda okumuş, sizden çok daha fazla deneyimli. Ama siz o kadar deneyimli değilsiniz. Sizden yaşça da büyük biri belki de ama sizi seçiyorlar işte. Neden sizi seçiyorlar? Çünkü e, sizin e, yani sizin bu işe daha e, uygun olduğunuzu düşünüyor karşı taraf. E, sebebi şu, yani karşı taraf hani hmm, şimdi değnek kralı ve değnek prensi olarak çıkıyor. Belki hani çalışacağınız iş daha esnek şartlar gerektiriyorsa değnek kralı orada esneyemeyecektir. Yani bir prens en nihayetinde kral olmadığı için egosu da olmayacaktır o kadar fazla ve hani prensi birçok şekilde yola getirebilir e, insanlar. Yani kralı e, bir kralı o kadar da çok yola getirebileceklerini düşünmüyorum. E, bu yüzden olmuş ve güneş kartıyla bu sizin için böyle yeniden doğuş ve yeniden bir başlangıcı temsil ediyor sevgili boğa burçları. Şöyle e, bence yani bu işte kalp kırıklıkları, e, ufak tefek anksiyetemsi olaylar ve böyle endişeler, bunlara çok kapılmamaya dikkat edin. Çünkü bunu hak etmiş görünüyorsunuz. Çünkü kalpten istediğiniz bir şey bu sizin için ve e, ya olmuş işte yani. Şükür edin. <laughs> Değil mi? Şükürler olsun deyip devam edin. Şubat ayı güzel görünüyor sizin için.
Ee, umarım her şey çok daha güzel olur sizler için sevgili boğa burçları. Açılımınız bu kadardı sevgili boğalar. Eğer beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Benimle iletişime geçmek isterseniz de açıklama kısmında yer alan mail adresim ya da Instagram adresimden benimle iletişime geçebilirsiniz. İyimser kalın, hoşça kalın.